Merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle, dünya tarihine damga vuran Moğol İmparatorluğu'nun en önemli isimlerinden biri olan Kubilay Han'ın hayatını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Hazırsanız, bu büyük liderin hikayesine birlikte tanıklık edelim. Kubilay Han, bin iki yüz on beş yılında Cengiz Han'ın torunu ve Toluy'un oğlu olarak dünyaya geldi. Moğol İmparatorluğu'nun zirvede olduğu bir dönemde doğan Kubilay, çocukluk yıllarından itibaren güçlü bir liderlik eğitimi aldı. Babası Toluy'un disiplini ve ailesinin liderlik gelenekleri, onun gelecekte büyük bir imparator olmasının yolunu açtı. Gençlik yıllarında Çin kültürü ve yönetim sistemiyle yakından ilgilendi. Bu, onun ileride Çin topraklarını fethetme ve Yuan Hanedanı'nı kurma sürecinde önemli bir avantaj sağladı. Aynı zamanda askeri seferlere katılarak savaş meydanlarında deneyim kazandı. Kubilay Han, bin iki yüz altmış yılında Moğol İmparatorluğu'nun büyük hanı olarak tahta geçti. Ancak taht mücadelesi ve diğer Moğol liderleriyle olan çatışmalar, onun için zorlu bir dönemin başlangıcı oldu. Kubilay, bu mücadelelerin üstesinden gelerek imparatorluğun kontrolünü eline aldı ve yönetimini sağlamlaştırdı. bin iki yüz yetmiş bir yılında Çin'de Yuan Hanedanı'nı kurarak Moğol İmparatorluğu'nun Çin'deki hakimiyetini resmileştirdi. Kubilay Han, Çin kültürüne büyük bir saygı gösterdi ve yönetim sistemini bu kültüre uygun bir şekilde şekillendirdi. Onun bu yaklaşımı, Yuan Hanedanı'nın uzun ömürlü olmasına katkı sağladı. Askeri başarıları ve yönetim stratejisi. Kubilay Han'ın askeri başarıları, Moğol İmparatorluğu'nun gücünü pekiştirdi. Çin'in Song Hanedanı'nı mağlup ederek topraklarını ele geçirdi ve Asya'nın büyük bir kısmını imparatorluğuna kattı. Ancak, Japonya ve Güneydoğu Asya'ya düzenlediği seferler başarısızlıkla sonuçlandı. Özellikle Japonya seferlerinde, doğa koşulları ve güçlü direnişler nedeniyle büyük kayıplar yaşandı. Kubilay Han, yalnızca bir asker değil, aynı zamanda bir reformcuydu. Yönetiminde, Çin bürokrasisi ve Moğol geleneklerini birleştirerek benzersiz bir yönetim modeli oluşturdu. Eğitim ve bilim alanına büyük önem verdi ve bu alanlarda ilerlemeyi teşvik etti. Kubilay Han, İpek Yolu'nun güvenliğini sağlayarak ticaretin gelişmesine katkıda bulundu. Bu dönemde, Asya ile Avrupa arasındaki ticaret hacmi büyük ölçüde arttı. Kubilay'ın hoşgörülü yönetim anlayışı, farklı kültürlerin bir arada yaşamasına olanak tanıdı ve kültürel etkileşimleri artırdı. Ünlü İtalyan gezgin Marco Polo, Kubilay Han'ın sarayını ziyaret etmiş ve onun yönetim tarzından hayranlıkla bahsetmiştir. Marco Polo'nun seyahatleri, Kubilay Han dönemindeki Moğol İmparatorluğu'nun ihtişamını Batı dünyasına tanıtmıştır. Kubilay Han, bin iki yüz doksan dört yılında hayatını kaybetti. Ölümünden sonra Yuan Hanedanı zayıflamaya başladı ve on dördüncü Yüzyılın ortalarında Çin'deki hakimiyetini kaybetti. Ancak Kubilay Han'ın liderliği, Moğol İmparatorluğu tarihindeki en parlak dönemlerden biri olarak hatırlanır. Kubilay Han, dünya tarihinin en etkili liderlerinden biri olarak kabul edilir. Yuan Hanedanı'nın kurulması ve Çin'in Moğol İmparatorluğu'na entegrasyonu, onun yönetim anlayışının başarısını göstermektedir. Kubilay Han'ın liderliği, tarihte hoşgörü, reform ve kültürel etkileşimle anılmaktadır. Evet, bugün sizlere Kubilay Han'ın hayatını anlattık. Videomuzu beğendiyseniz, kanalıma abone olmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.